Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Bugün baharatlar konusunda cömert bir Güneydoğu Asya ülkesindeyiz. Yani Malezya'dayız. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, bugün Malezya'dan bir laksa köri yapacağım. Tavuklu bir laksa köri yapacağım. Bunu yaparken de kendime güzel bir ezme hazırlamak istiyorum ki yemeğimi her seferinde onu da lezzetlendirebileyim. Cömert sekiz diş sarımsak, birazcık sıvı yağ, zeytinyağı özellikle kullanmıyorum çok tat vermesin diye. Büyük bir parça zencefil. En az Hint körileri kadar baharatlı ama neredeyse bir Thai körisi kadar da, yani Tayland körisi kadar da dengeli bir köri tarifi var bugün yapacağım. Limon otu. Güzel bir aroma verecek o da.
Bir tane yeşil biber. Buradaki misket limonlarından bir tanesinin kabuğu. Şimdi yemeğimi yapmaya başlarken bütün lezzetlendirmeyi bu yapacağım ezmeyle sağlamayı hedefliyorum. Birazcık da gerçekten az ama susam yağı. Evet, bu karışım hazır. Şimdi gelelim içerisine kullanacağım sebzelere. Çok ince jülyen gibi yapmak istemedim. Biraz daha kalın tutuyorum. Yani çok ince yaparsam çünkü sosun içerisinde eriyip gidecek. Belli bile olmayacak. Bir parça tuz. İki adet patlıcan, iki adet kabak kullansam yeterli. Bu yine mevsiminde hangi güzel sebze varsa onunla yapabileceğiniz bir tarif. Evet, soğanlar bir parça yumuşadı. Hafiften renk almaya başladılar. Hemen bu yaptığım biber, zencefil, sarımsak ve limon otlu karışımdan koyuyorum. Bir adet bütün çubuk tarçın. Belki bir çay kaşığından biraz daha az kişniş. Biraz rezene tohumu.
Bir tatlı kaşığı kadar zerdeçal, bir çay kaşığı kadar köri tozu, kırmızı biber ve son olarak da yarım yemek kaşığı kimyon. Evet, şimdi bu baharatlar yanmadan yapmam gereken çok azıcık su vermek. O tabanda toplanan lezzetleri de içerisine almasını sağlamak. Bayağı güzel kokular gelmeye başladı benim burnuma. Evet, şimdi Hindistan cevizi sütümüz. Herhalde Hint körilerinden en çok ayrılan kısmı bu Hindistan cevizi sütü. Bu yeşil köri paste'i de kullanmamız lazım. Artık neredeyse bütün büyük marketlerde satılıyor. Bu köri ezmeleri birkaç bölümde yapmıştım hatta sıfırdan yapılışını. Ama biraz malzeme tedariği açısından zor olduğundan hazırını da kullanmak durumunda olabiliyoruz. Ama ev yapımının tadı bence bambaşka oluyor. Şimdi bunun bir parça çekmesi lazım. Ben o esnada yanında kullanacağım pilavımı yapayım. En çok yakışan ürün bence pilav bu tarz bir köriye. Ama kullandığınız pirincin Yasemin olmasına dikkat edin. Bambaşka bir aroma katıyor. Ben o aromayı güçlendirmek için biraz da misket limonu rendelemek istiyorum. O misket limonunun kabuğundaki asit çok keyifli, çok güzel bir aroma sağlayacak. Patlıcanları da aynı şekilde kestim. Pirinci içerisine koyduğumda daha önceden yıkamadığım için karıştırmak gerekiyor ki nişastasını bırakıp birbirine yapışmasın.
Evet, kaldı tavuklarımız. Kemiği alınmış but kullanacağım. Bu tarz yemeklere bence en uygun tavuklardan bir tanesi. Çok da ufak doğramak istemiyorum. Şöyle arada bu nişastalı, misket limonlu pirincin haşlama suyundan içerisine koyuyorum ki onun nişastasıyla sosum hafiften yoğunlaşsın. Ama koku olarak ve renk olarak kesinlikle doğru yerdeyim. Gördüğünüz gibi gayet iri parçalar halinde bırakıyorum tavuğu. Asıl bu laksa köriyle benim tanışmam bunun deniz vers- deniz mahsullü versiyonuyla olmuştu. Çalıştığım Asya restoranlarından bir tanesinde spesiyeliydi şefin. Ben de sos kısmında olduğum için yaklaşık altı ay boyunca her gün bunun sosunu hazırladım. Ondan sonra da bayağı hoşuma gitmeye başladı. Evet, tavuğu şuraya geri alalım. Tavuğa da biraz bu yaptığımız karışımdan zencefil, biber, sarımsak bolca. Evet, attık içerisine. Biraz da yağ tavuğa. Patlıcanları attık sosumuzun içine. Dışını hafiften kızarttım zerdeçalla beraber. Hafiften kızarmış patlıcan tadı olacaktır. Ama gördüğünüz gibi kızartmadım. Gelelim tavuklara. Onlara da şöyle bir ön pişirme yapmak istiyorum. Biraz ekstradan zerdeçal. Biraz da curry tozu. Evet, artık haşlanmıştır o.
O inanılmaz güzel nişastalı aromatik suyu da yemeğimin içerisine koydum. Şimdi bunun birazcık çekmesi lazım. Sıvısının sıcaklıkla beraber buharlaşması. Birazcık da şeker kullanacağım. Evet, tavuğu bir parça daha kızartıyorum. Yağsız kızartıyorum ama sıcak tavada. Bu birazcık çekiyor. Ben de şu ortalığı bir parça toparlayayım. Birazdan yeniden beraberiz. Evet, tavukların dış kısmını güzelce mühürledik. Ve yine sosumuzun içerisine koyuyoruz ki o sosla beraber iyice lezzetine lezzet katalım. Evet, şimdi o tavayla son bir işimiz kaldı. O da şu kabakları önden bir parça kızartmak. Onlara da birazcık güzel lezzet verelim. En çabuk pişecek malzeme kabak olduğu için arasında ve hafif diri kalmasında da bir sakınca olmadığı için bence en son yapmamız da gayet doğal onu. İçerisinde hali hazırda kırmızı biber var bu yaptığımız karışımın. Ama onlar bir kısmı yağda kızardı, bir kısmı da pişti. Şimdi en son bir güzel taze biber tadı olsun diye üstüne doğradım onları da. Evet, yemeğimiz neredeyse hazır. Artık bu tavukların yaklaşık bir yedi sekiz dakika iç kısımlarında pişmesi lazım. Çünkü daha çok dışını pişirdik. Son olarak bu misket limonun devamı. Ve o güzel aromatik tadını versin diye en son bir tane limonun kendisini sıkıyoruz.
Gördüğünüz gibi pilava hiç yağ koymadım. Sadece misket limonu. İsterseniz koyabilirsiniz daha lezzetli olsun diye ama buradaki yaptığımız pilavın amacı aslında güzel bir katık olması. Yediğimiz bu körinin yanına. Ama dersiniz ki yok, ben daha lezzetli bir pilav yemek istiyorum. O zaman böyle sıcakken içerisine koyacağınız iki üç parça tereyağı onun buharıyla eriyip bütün pilavı lezzetlendirecektir. Bu tavuklar zaten içi pişecek birazdan. Ben güzel bir kase bulayım. Artık tabaklarken birazdan yeniden beraberiz. Evet, gördüğünüz gibi elimde bir parça daikon var. Yani Japon turbu. Onu da güzel bir salata haline getirelim. Bol misket limonu, birazcık sirke, biraz tuz, bir parça da zerdeçal. Bence bu yemeğin yanına gayet güzel gider. Şu fazlalık suyunu sıkıyorum sadece. Bir parça elma sirkesi. Birazcık sriracha, acı biber sosu. Biraz pirinç sirkesi. Bir parça susam yağı. Çok azıcık zerdeçal.
Tabii ki biraz tuz atmamız lazım. Bir parça da bu yapmış olduğum biberli zencefilli karışımdan. Bayağı lezzetli. Turşu gibi bir şey oldu bu şu anda. Hmm. Çok iyi. Evet. Gelelim artık tabaklamaya. Dediğim gibi içerisindeki malzeme tamamıyla mevsimine göre değişkenlik gösterebilir. Deniz mahsullü olabilir. İsterseniz, isterseniz kök sebzelerle olur. Ben mesela ilk denediğimde bu yemeği, bizim yaptığımız versiyonu orada kış olduğu için tatlı patatesli ve deniz mahsullüydü. Bayağı hoşuma gitmişti. Yanına da katık niyetine yapacağımız biraz da haşlanıp sonra da buharda iyice şişmesini sağladığım Yasemin pilavı. Ah, içerisine misket limonu koymuştuk ama biraz daha rendeleyeceğim ben. Ve tabii ki olmazsa olmazı bence. Bazılarının hiç sevmediği, bazılarının da benim gibi bayıldığı kişniş. Bu mevsimde o da çok güzel. Evet, şimdi de en sevdiğim tadına bakma kısmı. Ben tabii ki karıştırıyorum. Ah, kokuları inanılmaz.
Hmm. Vallahi üşenmeyin, deneyin evde bunu yapmayı. Çok memnun kalacaksınız. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.